Heyo! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar video fikri olmadığı için <laughs> ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? <laughs> Bir yandan da buradan telefondan kayıt alıyorum. <laughs> Nasıl gidiyor hayat? İşte benim iyi. <laughs> Yazılılar bitti biliyorsunuz ki, rahatladık. Çok güzel ama çarşamba günü benim deneme sınavım var. DBS dönem bitirme sınavı yani. Neyse bugün bir video fikri olmadığı için, bu arada yorumlarda video fikri verirseniz çok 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 sevinirim. Çok yani. <laughs> Çünkü video fikri fikirsizlikten kırılıyorum ya. O derece bir video fikri yok. Bugün o yüzden şey çekeceğim. Adını en travmalarımı derledim. Aslında yani şöyle diyeyim. Travma değil de korku diyelim. Abartmıyorum o kadar. Ama içlerinden bir tanesi beni benden alıyor. Ve ilk onunla başlayacağım. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi, beğenmekle like atmak aynı, pardon. Bildirimleri açmayı unutmuyoruz canlarım, şekerlerim, ballarım. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız bunları yapınız. Evet. Şimdi arkadaşlar en kötüsüyle başlıyorum. Öncelikle benim bir tane arkadaşım vardı. Neyse X diyelim ona. İsmini vermek istemiyorum. Zaten tanımazsınız versem de. X diyelim. Küsmedik. Yani bir olay olmadı. İşte X'le biz bayağı yakın arkadaşız. Hala da öyleyiz. Buradan ona sevgiler. X kendini biliyor. <laughs> Çünkü olayı anlatacağım. O da yaşadı olayı. Beraber yaşadık. Kardeşim vardı. Ben, X kardeşim. Üçümüz işte trambolinde zıplıyoruz. Kent Park'a gittik. Orada bir tane oyun alanı, trambolin. Zıplıyoruz orada, tamam mı? Ondan sonra böyle çocuklar gelmeye başladı. Böyle biri bize yaşıttı galiba. Neyse böyle geldiler. Çocuk tabii ki de kimseyi dış görünüşüne göre yargılamam yani ama böyle garip, hani korktum, böyle tedirgin oldum. İşte geldiler. Böyle meğerse çocuklar Suriyeli ve Afgan çıkıyor bu arada. İşte Arap falan varmış aralarında. Çok stresli bir andı yani. Zıplıyorduk. Sonra onlar geldi. İnin buradan, biz bineceğiz falan. Biz dedik ki inmiyoruz yani. İlk biz geldik buraya. Sıranızı bekleyin. Adam gibi oturun orada dedik yani. <laughs> Neyse ondan sonra çocuklar böyle şey yaptı böyle. Çıkın. Hani tüm mimiklerini oynatarak çıkın yaptı böyle. Dedim ki çıkmıyoruz, ne yapacaksınız falan yaptık. Arkadaşımla bana hakaret ettiler çok fena bir şekilde.
Sonra da tamam eyvallah indik yani bu tiplerle daha fazla uğraşmaya bir anlamı yok bence. Hani bıçak çekebilirlerdi daha fazla konuşsaydık eğer belki de hani bilmiyorum çok kötü şeyler olabilirdi. Ben gerçekten çok korkuyorum hani tüm Suriyeliler, Araplar falan aynı değil ama ben gerçekten çok tırsıyorum böyle olaylardan. Hani o an elim ayağım boşaldı zaten. Arkadaşım bunu fark etti. Annelerimizin yanına gittik. Ben su içtim. Arkadaşım bana su getirdi. Çok teşekkür ederim. Stresten kırılıyorum ben, tamam mı böyle? Ne bileyim ya, iğrenç bir olay çünkü. Neyse. Ondan sonra okey oturduk, anlattık olayları. Çok uğraşmayın dediler zaten. Biz de bunu biliyorduk. Tamam, boş verdik bu olayı. Bir tane arka bahçe var. Tam tramboline bakıyor. Trambolin de filelerinden mesela tükürsen geçer. Biliyorum iğrenç bir tabir ama bir tane çocuk var. Şimdi mideniz bulanabilir. Yemek yiyorsanız bu kısmı ilerletin. Sonra yemek yemediğinizde izlersiniz geri. <laughs> Çünkü gerçekten hani ben iğrenirim şahsen. Böyle bir çocuk arkadaşımın ceketini tam arka noktasını şuraya böyle ya da şuraya da olabilir, hatırlamıyorum. Şak diye bir tükürsen arkadaşımın ceketinin arkası sarı balgam. Balgamlı tükürdü. İğrenç gerçekten, bak şu an yemek yemiyorum ona rağmen iğrendim. İşte sarı balgam. Allah kahretsin bak öyle bir iğreniyoruz ki biz. Sonra arkadaşım fark etmedi. Şey yaptım öyle. Tam ismini vereyim. Çınar. Ama aynı sınıfta olduğum Çınar değil. Farklı ilkokul arkadaşım. Ya tanıdığım 3 tane Çınar var zaten. İkisi ilkokul. Biri zaten şu anki arkadaşım. Hepsine sevgiler. <coughs> Ama benim dediğim ilkokul arkadaşlarımdan biri Çınar. Neyse. Ondan sonra işte Çınar dedim böyle. Döndü arkasına. Ne oldu Eliz yaptı böyle. Dedim ceketinin arkasına bakmak ister misin? <laughs> Yaptım böyle. Şey dedi. Ne var ki dedi. Dön de gör dedim. Tükürdüler dedim. Şok oldu böyle. Çocuk da iğrendi, tamam mı? Daha ceketi de yeni almışlar. Sonra annesi bunu fark etti, fark eder fark etmez gitti çocukların yanına. Kavga ettiler işte. Siz ne demek döküyorsunuz? İşte neden böyle tükürüyorsunuz? İğrençsiniz. Sizi güvenliğe şikayet edeceğiz falan. Sonra çocuklar geldiler, bize itiraf ettiler. Biz Suriyeliyiz diye. Biz Arapız, biz Afganız falan diye dedim. Ne diyorsunuz dedim yani. Belki biraz daha muhatap olsaydık orada bıçak çekilip ağır bir yara alabilirdik. Allah korudu bize. Gerçekten Allah kimseye yaşatmasın. O an çok stresliydim yani. Hayatımın en kötü günlerinden biriydi. Arkadaşımla güzelce buluşacakken yani tüm buluşmanın içine edebiliyorlar, affedersiniz. Neyse. Bilmiyorum yani. Ondan sonra annesi aldı o ceketi çöpe attı. Ama nasıl bir balgam yani. Anlatmak istemiyorum daha fazla. Midenizi yormak istemiyorum. İşte ki bayağı kötüydü. Sonra arkadaşımın annesi aldı balgamlı ceketi. Öf yeter ama <laughs> çöpe attı. Huylanıyorum burada.
Ondan sonra işte gittik güvenliğe şikayet ettik. O da yetmedi, polise şikayet ettik. Ya gerçekten bunun hakkında bir bu kişiler hakkında büyük bir bilmiyorum yani. Önlem alınmalı, çok korkutucular. Evet, geçelim diğer travma korkuya. Evet, diğer korkum da şu arkadaşlar. Köpek. Şimdi ben açıkçası ben köpeklere bayılırım. Hatta benim neredeyse 9-10 tane köpeğim olmuştur şu ana kadar. Ama bak bayılırım ya, hayvan delisiyim ben aslında. Sonra bir gün yine öyleydim. <laughs> Hala öyleyim burada. Yanlış anlaşılmasın, hepsini çok seviyorum. Tatlış köpekler. Sadece köpek için geçerli değil bu arada. Tüm hayvanları severim. Özellikle böceklere bayılırım. Beni tanıyanlar bilir zaten. Neyse. Bir gün arkadaşımla markete gidiyoruz. Site arkadaşım. Diğerleri de kapıda bekliyor. Bir şey olursa hani köpekler var orada biliyoruz. Bir şey olursa gelecekler bla bla falan. Muhabbet öyle. Gittik. Dondurma alacağız yaz günü. Gittik. Köpekler bize kilitlendi. Ben şey yapıyorum. Tatlışlar merhaba falan yapıyorum böyle. Allah'ım ne kadar şey böyle hani bozguna uğramamak için böyle köri pöri hareketler <laughs> yapıyorum. Sonra köpekler ki bize saldırmasınlar diye. Ve köpekler o hani Güzelyurt Mahallesi'nin neredeyse hani çok tehlikeliler. İnanılmaz tehlikeliler. İşte bizim senin önünde havlamalarıyla meşhurlar zaten. Neyse. Gittik işte. Nasıl olmuştu? Ha. Şey yaptı böyle. Hırladı böyle bana karşı. Merhaba, ben de video çekiyordum kardeşim. Hır yaptı böyle. Dedim sakin ol tatlış köpekçik falan. <laughs> Öyle. Neyse sonra köpek bizi bir peşlemeye başladı. Bizi bir kovalaması var, tamam mı? Kuzey gir ablacığım, gireceksen hadi. Hadi görüşürüz. Kardeşim var burada. Neyse. Bir hırlaması var. Ho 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 bizi arkadan kovalıyor. Benim bir dehşet anım var. Elim ayağım titriyor. Gözümden istemsizce yaş geliyor böyle. Bilerek yaptığım bir şey değil o an. Böyle korktuğum anlarda istemsizce gözümden yaş gelebiliyor bazen. Aşırı travma olabildiğinde. Böyle tamam, benim bir stres kapladığı enseme kadar terledim o gün bak. Hava o kadar sıcak değildi. Yaz günü dediğime bakmayın. Neyse sonra annem de evde ağlamış. Ama bilmiyor benim başıma böyle bir olay geldiğini. İyi tamam. Markete girdik, kendimizi attık. Köpekler kaçtı zaten markete girdiğimiz an. Dedim biz ne yaşadık? Korkudan elim ayağım titriyor. Zangır zangır böyle. Allah dedim, ben bir daha markete gitmem. <laughs> Ama nasıl bir stres, nasıl bir baskı, nasıl bir korku. Arkadaşlarım hiçbir şey olmamış gibi dondurma aldılar, yürüdü gittiler. Dedim bu benim için çok ağır bir olay. Hani bu kadar klasa vermeyin bunu dedim yani.
Onlar da boş ver izin olacak dediler. Sonra eve bir gittim. Annem. Ama gözleri mosmor olmuş yani alt göz altı şöyle. Benim de mor biraz da. Mosmor olmuş. Kıpkırmızı şişmiş gözler, bak aşırı net hatırlıyorum. Hala ağlıyordu böyle ben geldiğimde. Ne oldu anne dedim. Hani başımdan geçen olayı bilmiyor çünkü. Girdim, şey dedi. Eliz sen markete mi gittin dedi. Evet dedim. İzin de almamıştım o kadar. Hani hata yaptığımın farkındayım. Evet yaptım böyle. Evet. Neyse. Sonra işte annem de şey dedi. Neden benden izinsiz markete gidiyorsun da cart curt bilmem ne böyle. Ondan sonra ben de şey dedim, özür dilerim anne falan yaptım böyle. Sen nereden biliyorsun benim markete gidip artı olarak köpek saldırısına uğradığımı? E sen yoksun, arkadaşlarım var orada. Sen gittin, sen tek başına gittin, sana saldırdı sadece sandım dedi. Hayır, yanımda bir arkadaşım daha vardı. Beraber bize saldırmıştı ikimiz, hatta az kalsın onu.